Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle mangal oynayacağız ve cezamız da gördüğünüz gibi acı biber olacak. Ben ve abim oynayacak. Abim 13 yaşında bu arada. Bunu da söylemek isterim size. Hemen abim başlasın bence. Ben ona hak veriyorum. Abi başlasın. Ben de sıra. Evet arkadaşlar. Acı biber cezalı olduğu için biraz korkuyorum. Ben acı biberin tadını pek beğenmem. O yüzden çok korkuyorum. Bundan sıra abimde. Bir dahaki videomda da ev yapımı mangalı çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü ne zamandır. Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Bütün ganimetini saklıyor. Arkadaşlar. Boş kuyu yaptı ve taşlarımı aldı. Şimdi ben buradan ona bir darbe yapıyorum. Ya da yapamıyorum. İkisi oraya.
Çift yaptım.
Ha. Ben de benim son taşım oraya geldi şimdi. He. Sıra abimde. Ben de sıra yine. Abime geçti sıra. Ben de.
Evet arkadaşlar, oyunun sonuna yaklaştık. Sıra abimde. Sıra abimde yine. Sıra bende. Evet şimdi. Evet arkadaşlar, maçı abim yendi. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben acı biberi yiyeceğim. Şöyle biraz. Çok ilginç bir tadı var. Biraz kendime dalmışım. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.